Kıymetli Balık T V izleyicileri, şu anda ikincisi yapılmakta olan International Ömerli Carp Cup yarışmasının finalindeyiz. on on beş dakika sonra artık her şey bitmiş olacak ve ödül törenine geçeceğiz. Burada oldukça yoğun bir heyecan yaşandı, yoğun bir mücadele yaşandı. Bu mücadeleyle birlikte bütün yarışmacılarımızın birbirleriyle olan ilişkilerinde hiçbir surette bir negatiflik sezmedik. Ga- gayet dostane, gayet centilmence bir yarış sergilendi. Çok güzel balıklar çıktı. Sıklıkla balıklar çıktı. Her ne kadar trofe dediğimiz balık herhangi bir sektörü henüz ziyaret etmemiş olsa da muazzam heyecanlar yaşandı. Zilleri susmadı. Bu kıymetli organizasyonun ev sahipliğini yapan, koordinesini yapan ÖBSADER Derneği'nin ekibiyle birlikteyiz. Kendilerine sizlerin huzurunda balıkçılığımız adına teşekkür ediyoruz. Ülkemizde amatör olta balıkçılığının gelişimine sağlamış oldukları kıymetli katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Yanımızda ÖBSADER Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ekrem Güngörmez var. Şimdi bu etkinliğin kahramanlarının başındaki Sayın Başkanımızı dinliyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Çok yoruldunuz.
Hem de fena.
Çok koşturdunuz.
Çok koşturduk yani aşırı derecede. üç aydır dört aydır koşturuyoruz.
Ve uyku da uyumadığınızı gördüm ben bu süreçte.
Aynen aynen yani e, arabalarda orada burada
Botların üzerinde, arabaların üzerinde.
botların üzerinde evet.
Yani müthiş bir performans sergilediniz. Buradaki arkadaşlarımız da aynı şekilde. Buradaki şu anda sahada olan görevli arkadaşlarımıza da sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Efendim nasıl değerlendiriyorsunuz yarışmayı?
Şimdi geçen sene birincisini yapmıştık. Ee, geçen sene bu orman yasaklarından dolayı sektör e, sayısı azdı. E, yedi sektörle yapmıştık. Böyle güzel, sakin bir yarışma oldu. Ee, herkes keyif aldı. Ee, güzel bir yarışmaydı. O zaman da mesela on kiloluk bir balık çıkmıştı. En büyük balık. Serkan Korkmaz yakalamıştı. Ee, bu sefer de ikincisini yaptık. İkincisini e, yaparken tabii biraz daha e, böyle rahat yaptık.
Daha tecrübeli, biraz daha değil mi?
Daha tecrübeli, daha tecrübeli ilerledik.
Biraz daha
Ee, şimdi bu yarışmada da tabii tecrübe edindik. Ee, yani yirmi beş takım yapmıştık. Ama seneye bu şekil yapamayacağımızı anladık. Çünkü yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş sektörlere geç, gel, e, ulaşmakta evet arkadaşlar zorlandı.
ulaşmakta zorlandık biraz.
Ya kimisi memnun.
Kimisi memnun değil.
Araçla gidilemiyor değil mi efendim?
E, araçla gidilemiyor o bölgeye. Sadece botla geçiş var. E tabii şimdi oraya gelecek kişi bir hafta kalacak. Bir hafta kalacağı için de e, lojistik ihtiyaçları, bir sürü malzeme getiriyor.
Lojistik ihtiyaçlar,
Aynı evdeki gibi kendine bir hizmet getiriyor, hayat kuruyor.
bir hayat kuruyor.
E, ondan dolayı e, o bölgeyi yani seneye yaparsak da o bölgeyi yapmayacağımızı düşünüyoruz. E, öyle bir şey e, sezdik yani. Dün sizle beraber zaten gezmiştik o, o bölgeyi.
Evet evet, birlikte geçtik Sayın Başkanım.
Gerçekten de çok ıssız bir yer.
Ne kadar zor olduğunu birebir müşahede ettik.
Hiçbir şey yok. E, ne derler? Yani
Hatta kurt falan görmüşler başkanım, doğru mu?
kurt görmüşler, domuz görmüşler, çakal görmüşler. Yani orası tamamen bir doğal bir yer. E, hiç insana e, ayağa basmamış bir yer. E, oranın balığı da tabii haliyle ürkek oluyor. Yani en ufak bir sesle yani sizi tabii sizi sizi elli metreden altmış metreden görebilir, duyabilir.
Suyun içindeki küçücük bir hareketten ürküyor.
Ondan dolayı da dediğimiz gibi yani o bölgeye bu sene, yani gelecek seneye düşünmüyoruz. Ee, daha da az sektör olur. Rahat rahat olur. Az olsun öz olsun diyoruz.
Daha butik ama daha böyle e, odaklanmış, biraz daha farklı bir e, konsept hedefliyorsunuz değil mi efendim?
Heh. Tabii tabii tabii. Zaten bizim e, şimdi şöyle e, amacımız var. Biz Ömerli Barajı Derneği olarak e, Türkiye'mizi biz uluslararası tanıtmak istiyoruz. Çünkü bu yarışmalar Avrupa'da var, mevcut ve bütün dünyadan da katılım sağlanıyor.
Ve bütün dünyadan katılım sağlıyor.
E, biz niye dünyaya kendimizi tanıtmayalım? Bizim niye e, ülkemize gelip insanlar yarışmasın? Yani burada yarışması demek e, Türkiye'yi tanıtmak demek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Turi- turizmi canlandırmak demek.
İyi bir destinasyon olabilir bu açıdan.
Tabii yani bu etkinlikler zaten ülkemize ekoturizmine de katkı sağlıyor. Yani bir sirkülasyon oluyor. Buraya gelen ne yapıyor? İşte mazot oluyor, onu harcıyor, bunu yapıyor.
Yemesi var, içmesi var.
Yani bir şekilde bir para akışı dönüyor. Ekoturizm açısından etkinlikler çok güzel bir şey. Ee, artı böyle sportif olta balıkçılığı yapmak da e, gençlerimize bir örnek teşkil ediyor bu yarışmalar. Ba- balığın işte kaç santim olduğunu, işte tutup salındığını, e, bunları görüyor. Bunu görüyor insanlarımız çünkü e, bakarak örnek alıyor her şeyi. Bu, bu, bu yarışmalarda e, sportif olta balıkçılığı için çok güzel bir şey. Ülkemiz için de çok güzel bir şey. Yani bunun eksi yanını ben göremiyorum. Eksi yanı varsa birisi söylesin. Yok.
Eksi yanı yok efendim. Fazlası var, eksiği yok. Ancak dediğiniz gibi her yıl bir önceki yıldan daha iyi, daha tecrübeli, daha fazla odaklanmış. Tabii ki bu işler biraz e, kendi içinde evrim geçiriyor diyebiliriz. Daha fazla e, odaklanarak yapılıyor.
Ya ya tabii şimdi mesela bu kadar insan emek veriyor.
Aşırı derecede emek var. Herkes mesela e, ailesine zaman ayırmıyor. Buraya geliyor, burada çalışıyor. Şimdi bizim burada bu yarışmaları yapmamız mesela firmalara da yarıyor. Neden yarıyor? Biz oltacılığı özendiriyoruz. O malzeme satıyor. Değil mi? Yani bir şekilde dernekler, işte bizim sosyal medyamız, Facebook, buralarda işte e, böyle etkinlikler yapıp veya ne bileyim balık paylaşımları yapıp ne oluyor? Oltacılığı özendiriyoruz. O oltacılığı özendirince otomatikmen ne oluyor? Makine alıyor, onu alıyor, bunu alıyor, yem alıyor.
Bu işin içerisinde var oluyor.
Ha yani yani biz bir şeyiz yani onların reklam e, şeyiz ya, yüzüyüz yani. Ondan dolayı da e, çoğu zaten şeyler, e, firmalar bizi e, destekliyor. Tabii desteklemeyenler de var. E, o bir şey diyemiyoruz tabii onlara. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bu yıl desteklemezler ama önümüzdeki yıl e, illaki onlar da buradan nasiplenecekler.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama ben e, herkesin e, gözü önünde tüm ekibime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de canla başla çalıştılar. Bu arkadaşların hiçbirisi maaş almıyor. Hiçbir yerden bir geliri, yani bizim bir şeyimiz yok. Bizden bir çıkarları yok.
Bir menfaat yok ortada.
Menfaat yok.
Ve insanüstü çaba gösteriyorlar.
Yani insanüstü çaba gösteriyorlar. Yani gerçekten e, çocuklarını görmeyen, bak mesela e, çocuğunu görememiş Şenol e, Altıntaş Başkan Yardımcımız kızını almış gelmiş.
Ne güzel, burada o da yetişiyor, öğreniyor.
Yani <laughs> tabii artık bundan sonra etkinliklerde bekliyoruz seni.
Bize kameramanlık da yaptı burada. Bekleyeceğiz. Ben e, bu etkinliğin sorumluluğunu sana vereceğim önümüzdeki yıl. Ben gelmeyeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerde var olduğunuz için, bu etkinliklere destek olduğunuz için, ön ayak olduğunuz için, burada bu etkinliğin daha iyi yürümesi için gösterdiğiniz bütün çabalardan dolayı sizlere, yönetiminize, yarışmacı arkadaşlarımıza ve bir tane kesme şeker verenine kadar bütün sponsorlara ve destekçilere burada sizlerin huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Buraya bir gölgelik yapmamız lazım ya. Evet, İbrahim Tilkioğlu, Barkbot, kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olun destekleriniz için. Şöyle fotoğraf çekelim. Teşekkürler Barkbot. Hepsine hepsine olacak.
Evet, dernek başkanlarım var burada. ASOF Başkan Yardımcısı Semih Başkanım, Tamer Başkanım Espalder, Küsopter Dernek Başkanı Metin Başkanım, Gespader, Sevdim Vatansever. Bizleri burada yalnız bırakmadıkları için kendilerine de teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim gibi mücadeleci başkanlarımız, gönüllü başkanlarımız, kendilerine teşekkür ediyorum. Kıdemli abi, kıdemli. <laughs>
Başkanım bir iki kelam edebilir miyiz biz de? Değerli yarışmacılarımız, sevgili misafirlerimiz, hepiniz yarışmamıza hoş geldiniz ödül törenimize. Ee, biraz önce şimdi başkanımla konuşuyorduk, Metin başkanımla konuşuyorduk. Olağanüstü bir çaba var. Yani her baba yiğidin harcı değil burada yarışma yapmak. Ee, tüm emek veren ÖBSADER ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Ekrem Başkanım, başta size. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Beraber fotoğraf çekelim başkanım.
Fotoğraf çek.
Ellerinizi kaldırıyoruz. Öyle yapmıştık bize. Abi bak. Tamam. Tamam başkanım. Tamam da.
Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Yarışmanın ilk başlangıcında bayağı bir seriye takmıştınız. Ee, ondan sonra sanırım balık çıktı oradan. Nasip diyelim. Sonra büyük balıklar beklendi ama onlar da gelmedi.
Evet.
Evet.
Olur abi.
Dernek yönetimden arkadaşlarımı e, buraya davet ediyorum. E, kupalarını vermek üzere. Madalyalarını takıyoruz.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Evet. Evet. İkincisini yaptığımız International Ömerli Cup Cup iki bin yirmi üç yarışmasının üçüncüsü Karp West takımı olmuştur. Kendilerine tebrik ediyoruz. Kupalarını takdim ettik.
Bir fotoğrafını alalım abi onların. Tamam. Bir bakarsanız Fatih. Geçeceğim oraya.
Teşekkür ederim başkanım.
Sadece onları çekeyim bir dakika.
Siz burada kalıyorsunuz.
Başkanım sadece onları çekeyim ben.
Evet.
İki.
Başkanım çift sıfır bin dört yüz elli. Benim benim. Çift sıfır bin dört yüz elli.
Yarışma biraz çekişmeli geçti.
Tamam. Kalın kalın oğlum.
Bu arada Mikado Türkiye atak yaptı.
Orada herkesi koyacaklar oraya.
İkinciliğe geldi. Mikado Türkiye otuz sekiz nokta dört yüz elli gram balık yakaladı ve International Ömerli Carp Cup iki bin yirmi üç yarışmanın ikincisi olmuştur. Kendilerini buraya davet ediyoruz. Mikado Türkiye. Evet, dernek yönetimimiz. Aydın abi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum abicim. Hasan Vatansever tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Sağ olasın. Rica ederiz. Ne demek? International Ömerli Carp Cup iki bin yirmi üç yarışmasının ikincisi Mikado Türkiye olmuştur.
Tebrikler. Tebrikler. Yan abi zaten. Yan alacak. Ekrem Başkanı bir müsaade eder misin az bir şey?
Bunlar Mikado.
Size tek çekeyim başkanım. Onları çekeyim.
Fatih Coşkun burada. Fatih Coşkun'u Hasan Vatansever, Serkan Korkmaz.
Kupaları ileri alabilir miyim?
Bir tane daha olacak burada.
International Ömerli Carp Cup iki bin yirmi üç yarışmanın birincisi ve en büyük balıkta da birinci olan Nature in Carp on dört olmuştur.
Orada kalalım. Yok orada kalsın.
Buraya kendilerini takdim ediyorum.
Yok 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 yok. Oraya gelecek ha.
Abi buradan kenar yap.
Abi ben başlıyorum buradan. Abi çok balığı da ben buradan hallediyorum hepsini.
Şenol abi bir müsaade etsene oğlum.
Fatih karıştırmayasın oğlum.
Büyük balık.
Evet, Nature in Carp toplamda altmış sekiz kiloydu zannedersem, ben kafa yapıyorum.
Büyük balık.
altmış sekiz nokta sekiz yüz on gram toplamda balık yakaladı.
Fatih bak bana. Fatih bak bana.
En büyük balık olarak da altı kilo dört yüz on gram. En büyük balıkta birinci oldular.
Dördüncü ile beşincide karışıklık var orada listede de. Şey yapın. Dördüncü Snow Bass olması lazım.
En çok balık.
Abi dur karıştırma şimdi abi.
Evet. <laughs>
Tamam dur yok.
Abi bir dakika.
Evet.
Abi sende bir tane mi?
Orası, orası benim not aldığım eski şeyler onlar. Biz bilgisayardan hallettik onları. Evet. Tüm şampiyonlar burada. Evet. Şampiyonlara şöyle ödülümüzü takdim ediyoruz. Şimdi burada da en çok bir balık birincisi.
Evet. Tamam, onlar kalsın önünde abi. Onlar önünde kalsın. Başkanım bir çekeyim, sonra hepsini beraber alacağım. Arkadaşlar kupaları alalım artık.
Şampiyonlar maşallah çok güzel görünüyorsunuz burada. Vallahi süpersiniz.
Arkadaşlar hepinizi alayım ben. Ekrem Başkanım müsaade edin.
Tabii.
Geniş alan bayağı geniş oldu.
Tebrikler arkadaşlar. Evet.
Hediye.
Ayağınıza sağlık.
Büyüsün de gelsin. Hadi.
Yakala bırak, geleceğine ve hayatına anlam kat diyoruz.
Harika.